Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Efendim yeni bir seriye başlıyoruz. Salı günleri serileri. Bunların adı da finansal mitler. Yani doğru bilinen yanlışlar. Finans camiasında doğru bilinen yanlışlar. Çok eğlenceli olacak. Güzel başlıklar çıkarttım. Böyle bir sürü video şeyi hazır. Konusu hazır. Güzel olacak. Eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Bir yandan da tabii çok şey öğreneceğiz. Ee, beğenirseniz bu seriyi böyle uzun süre devam etmeyi de düşünüyorum açıkçası. O yüzden like'ınızı en sonunda alırım beğenirseniz. <laughs> Efendim bugünkü mitimiz, yani yanlış bilinen doğrumuz şöyle. Başarılı yatırımcılar sürekli meşguldür ve ekran izler abi. Kaç ekranın varsa o kadar başarılısın abi. Böyle bir şey var mı? Şimdi efendim sizce size başarılı bir yatırımcıyı tarif etmenizi istesem, değil mi? Aklınıza ne gelir? Muhtemelen şöyle bir resim, böyle böyle onlarca ekran, böyle yanıp sönen <laughs> grafikler, sürekli çalan telefonlar, kahveden bir yudum, al sat bağıran falan, böyle yerinde duramayan <laughs> falan birileri, değil mi? Hollywood bize başarıyı böyle kodladı bu herifler. Yani o Wolf, Wall, ne o Wolf of Wall Street falan böyle şeyler falan, böyle sürekli böyle kaos, hız, sürekli aksiyon falan. Peki bu, bu desem ki size böyle bir şey yok. <laughs> Benim de arkadaşlarım var, tanıdıklarım var. Danışmanlıklar yaptım. Dünyanın en büyük şirketlerinde, Goldman Sachs'ta, Morgan Stanley'de vesaire. Baştan aşağı böyle bir şey yok desem size ne dersiniz? <laughs> Peki gerçek başarının sırrı bu resmin hatta tam tersi ise, bak abi tam tersi. Bugün finans dünyasının en parlak ama en yanlış mitlerinden biri başarılı yatırımcıyı sürekli meşgul ve reklam, ekran izler halinde göstermek. Bu miti yıkacağız şimdi hep beraber. Ve size servet kazanmanın yolunun aslında çok da sıkıcı olduğunu <laughs> göstereceğim. Bu mite inanmamız çok normal çünkü beynimiz aksiyon yanılgısı dediğimiz bir tuzağa düşmeye programlıdır. Aksiyon yanılgısı. Kontrolün bizde olduğunu hissetmek için bazı şeyler yapmak isteriz sürekli. Yani hiçbir şey yapmadan beklemek, pasif kalmak sanki bize kontrolü kaybetmişiz gibi hissettirir. Bu bir yanılgı. Beynimizdeki bir yanılgı yani. Toplum da sürekli meşgul olmayı kutsar. Hani ne kadar meşgulsen o kadar önemlisin algısı vardır. Tabii yatırım dünyası da bundan nasibini alıyor arkadaşlar yani. Bugün ne aldın sattın sorusu. Hani yatırım tezlerin hala geçerli mi sorusundan daha havalı geliyor tabii. <laughs> Medya Wall Street'in en sakin ve bilge yatırımcılarını değil, en kaotik ve gürültülü trader'ını gösterir size. Çünkü aksiyon satar, sabırsa sıkıcıdır. İşte mitin doğduğu yerde tam olarak burası. Şimdi gelin bu cafcaflı miti soğuk ve net bir gerçekle yıkalım abi. Çürütelim. Bir, birinci çürütme. Servet inşasının düşmanı sürekli müdahale etmektir. Yatırım yoluyla servet inşa etmek için bir servet inşa etmek bir gökdeleni dikmeye benzer. En önemli ve en zorlu iş kimsenin görmediği yerdedir. Temelde arkadaşlar. Yani araştırmada. Bu temel sağlamsa katlar, o bileşik getiri zamanla üst üste yükselir. Yani siz sürekli al-sat yaptığınızda ne olur? Her işlemde projenizden bir tuğla. Buna da komisyon diyelim. Ve bir torba çimento. Buna da vergi diyelim. Çalınır. Tamam. Daha da kötüsü sürekli temeli kontrol etmek için kazı yapar durursunuz. Temel sağlam mı diye her gün bakarsınız. O gökdelene asla yükselmez kardeşim. Yapıyı kendi haline bırakmalı ve zamanın işini yapmasına izin vermelisiniz. İkinci çürütmemizde ekran mantığının ekran mantığının düşmanıdır. Yani sadece saatlerce ekran izlemek sizi daha bilgili yapmaz, daha tepkisel yapar. Piyasaların günlük gürültüsüne maruz kalırsınız. Volatilite. Bir hisse yüzde iki düştüğünde paniklersiniz, yüzde üç çıktığında FOMO'ya, yani fear of missing out dedikleri bu kaçırma korkusuna kapılırsınız. Ekran sizi mantıklı düşünen beyin, sizin mantıklı düşünen beyninizi devre dışı bırakır. İlkel, o amigdala böyle savaş ya da kaç beyninizi aktive eder abi. Net. O anlarda alınan kararlar bir mimarın projesine değil, anlık korku ve açgözlülüğe dayanır. Dünyanın en büyük yatırımcılarından bizim Warren Buffett amca ofisinde bir borsa ekranı olmadığını bile söyledi. Çünkü biliyor ki adam bir binanın değeri günlük hava durumuna göre değil, temelinin sağlamlığına göre ölçülür. Her gün değerlenmez. Net. Peki diyelim ki şimdi bu miti yıktık. Yerine ne koyacağız yani? Bizim felsefemize uygun olan gerçek şudur. Başarılı yatırımcılık bir eylem değil, bir projedir arkadaşlar. Siz bir tüccar değil, bir yatırım mimarısınız. Gerçek iş ilk tuğla koymadan önce yapılır. Projeyi, yani bir şirketi incelemek, zemin etüdünü, finansallarını yapmak, statiği yani rekabet avantajını hesaplamak sizin işiniz. Bu sakin ve odaklanmış bir planlama sürecidir. Böyle deliler gibi buralarda aldım sattım falan filan.
Böyle bir şey yok. Odaklanacaksınız, projenizi yapacaksınız, şirketlerinizi seçeceksiniz. Bu planı yaparsanız projeyi başlattıktan sonra işiniz şantiyede her gün bir işçiye bağırmak değildir. İşiniz projenin plana uygun ilerleyip ilerlemediğini belirli aralıklarla, ona da işte üç ayda bir gelen bilançolarla kontrol etmektir abi. Bu kadar. Geri kalan zamanınızda projenin kendi kendine yükselmesini bekleyin. Başarı meşguliyete değil, bu mimarın vizyonuna ve sabrına bağlıdır. Siz bir mimar gibi yaklaşacaksınız. Projenizi inşa edeceksiniz. Tamam. Özetle efendim, Hollywood'u bir kenara bırakın. Yatırımda başarı sürekli bir şeyleri yapmakla değil, doğru projeyi doğru planla başlatıp sonra sabırla tamamlanmasını beklemekle gelir. Meşguliyet bir illüzyondur. Bakın tekrar ediyorum. Meşguliyet bir illüzyondur. Gerçek olan sağlam bir temelin üzerine inşa edilen değerlerdir. Peki bu sizin inandığınız ama şüphelendiğiniz başka bir yatırım miti var mı? Yani bir sonraki bölümde de bunları <laughs> avlayalım. Şeyden özendim açıkçası. Bu Mythbusters vardı ya. O hoşuma gitti. Onun finansal versiyonunu <laughs> yapmak istiyorum yani. Beğendiyseniz formatı efendim, bir ağanın bileği bükülmez. Bir like'ınızı, like'ınızı nereden çıktı? Bir like'ınızı alırım. <laughs> Bu seri devam etsin istiyorsanız, siz de hangi konularla devam edelim istiyorsanız aşağıya yazın. Onları da listeye alalım. Dediğim gibi güzel fikirlerim var. Bence eğlenceli olacak. Kısa yapmaya çalışacağım böyle her zamanki gibi videoları. Ee, yorumlarda buluşalım. Fikirlerinizi yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi, nasıl bir format? Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.